Merhaba arkadaşlar, Hunger Games'in 5. bölümüne hoş geldiniz. Tekrar sizlerleyim. Allah belanı vermesin. Ne biçim girişti lan öyle? Ortaya gideceğim. 5, 4, 3, 2, 1, let's go. Diamond bende! Diamond bende! Diamond! I love you. I love you Diamond. Hiçbir chest'e aldırmayacağım çünkü arkamda adam olabilir. Bakayım. Yok. Koş. Ben burada hiç epic chest falan bilmiyorum ki. Zaten bildiğim epic chest de çok az. İyi. Tahta balta çıktı. Ya şey ok yok. Ben şuradaki eve gideyim diyeceğim ama hangi tarafta olduğunu da bilmiyorum. Herhalde şu taraftaydı. O evde çok uzak yani, bu taraftan böyle gidilmez ki o eve ya. Olsun. Ben şunu bir alayım. Giyiyorum ben şeyleri ya. Anlaşılmıyor zaten. <laughs> Arka plandaki resim yüzünden. Hayır. Adam gelmesi iyi olur ha. Oraya gideceğim ben. Bir tane daha diamond olsaydı. Diamond kılıç yapardım. Ne güzel. <clears throat> Ne zamandan beri kazanamıyorum zaten. Aa, aşağı inmek zorunda kaldım ya. Oradan gidilmiyor ki. Zaten boğazıma bir şey oldu. <coughs> Heh, sesim düzeldi be. Crafting var burada. Bir işime yaramaz. Çünkü item yok. Taş kılıç çıksın. Hadi be.
Tırman tırman tırman. Aha, ev yakın. Şuradaydı herhalde. Ama eve benden önce illaki biri gitmiştir. Çünkü eve giden oluyor herhalde. İnşallah eğilen biri yoktur. Çünkü genelde onlara pusu kuruyor da beni öldürüyorlar da. Bakayım. Pusu kuran. Aa, taş balta. Crafting var bir tane daha. Dropper'larda bir şey var mı? Yok. Bir map'te dropper'larda item dolu oluyordu. Aşağıda bir parkur var. Aa, bir crafting daha. Evet, bu evde iki tane crafting var. Taş kılıç. I love you. Şu itemleri yakayım. Ne yaptım ben az önce? Görmedim. Başka bir şeye bastım ama. Gitsem mi bu şeye? Parkura. Aynen. Oha. Epic chest oluyor bunlar herhalde. Nerede? Ha. Yok, altınmış zaten. Şaşırdım. Hadi. Ha. Geçtim be. Lan. Lag mı var? Ha. Ha, bir chest. Kaç kişi kaldı? 7 kişi. Hadi be. Hadi açabilirim. Şunu da deneyeceğim. Kılıcın canı gitmez.
Ama sağ tıkla, sağ tıkla, sağ tıkla. Hiç açamadım ki zaten. <laughs> Şimdi uğraşıyorum. Şu itemleri şuraya koyayım da. Yemekleri koyayım. Bunu at gitsin. Ha, eve geldiğim iyi oldu. Hayrın kafalık buldum. Taş kılıç da buldum da. Ha, Steam yok galiba. Ha, bu Diamond bulsam bile yapamam şu an. Çünkü Steam yok. Ha, keşke Stick ve Diamond'ı aynı anda bulsam ne güzel olur. Ben şu madeni ilk defa görüyorum. İnşallah tuzak falan yoktur. Ha yok, bir kere daha gelmiştim galiba. Evet. Gelmiştim bir kere daha. Ama hatırlamıyorum. 6 kişi kaldık. Burada ne vardı akıyor? Hayır. Hiç oraya gidemem ki. Geri dön ya. Burada chest falan da gözükmüyor. Al işte burada kaldım galiba. Hah. Ha, şuraya atlayabilirsem. Hah, atladım. Vahbi olsa ne güzel olur ha. <laughs> Anında video çekerim. Bir de gelir beni öldürür o. Vahbi ne kadar şanssız be. Adam ölünce millet onu öldürdüm diye şey yapıyor. Video çekip yayınlıyor. Aa. Bu ancak az önceki yerin. Ama chest'e gitmek istemiyorum. Düşersem ölürüm. Yani deathmatch'e iki kişi daha ölürse deathmatch. Ben şunun üstünden gideceğim ya. Ama inşallah biri bana okla vurmaz. Bunu almıştım zaten.
Ay be. Şu oku hep ortada tutarsanız düşmezsiniz. Şurada chest var. Bakayım şurada var mı? Aa, aşağıda iki kişi var. Chest var. Ha, iyi bir ton varmış içeride. Ben buldum, alıyorum zaten ya. Şu deri setleri at. Ayakkabı hala deri. Bu adamlar inşallah buraya gelmiyordur. Ya zırhlarını da görmedim ki ya. Ama deathmatch'e çok yaklaşan kişiler illaki iron set oluyor. Ben hariç. <laughs> Ben şu teleferik midir nedir? Onda devam edeceğim. Yani üstünde gitmeye. Telini çok sevdim ben ha. İkinci bu tellerde gidişim. Bir kere VS yapmıştık biz bu tellerde. O nasıl oluyor derseniz. Düşen ölüyor. Tabii ki ben iki kişiyi düşürdüm. O epic chest. Ve diamond'ım oldu. Ayakkabı var mı? Yuh ya, o kadar item çıktı, bir tane ayakkabı yok. Gerçekten mi yok lan? Aynen, gerçekten yok. Ben şu suya falan atlayayım. Diyeceğim ama suya da atlanmıyor ki. 60 saniyede ben nasıl yapacağım onu? Heh, oku daha yeni buluyorum ben. Vallahi ben böyle kaldım. Buralarda crafting var mıydı? Ama olsa bile yetişemem ki ya.
Aman tanrım dedim. Ya 2'ye 2 vs ya. İnşallah alırım. Ha, vuruyorum. Yuh ya. O da bana iki vuruşta öldürdü ya. Öf. Şerefsiz. Neyse arkadaşlar. Bu bölümden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.